Bitcoin Pay kanalından herkese selamlar. Arkadaşlar, bu videoda ad paneli anlatmaya çalışacağız. Burada ad panelin neyini anlatacağız? Şimdi öncelikle bu bir kripto paralarda fenomen uygulaması gibi bir şey. Yani burada Buy Ad Panel dediğinizde size şöyle bir panel veriyor ve bu panelde sizin tanıtımını yaptığınız kripto para birimlerinin ya da başka bir şeylerin tanıtımını yaptığınız ya da anlattığınız ya da başka birinin aldığı bir kripto para biriminden para kazanmanızı sağlayacak bir sistem burada geliştirildi. Burada sign up kısmına geliyorsunuz ve bu noktaları dolduruyorsunuz. Ondan sonra create account diyeceksiniz. Burada hemen diyelim arkadaşlar. Buraya e-mailinizi giriyorsunuz. Üstte isminizi giriyorsunuz. Şifrenizi giriyorsunuz. Tamam. Burayı kabul ediyorsunuz. Create account diyorsunuz. Buradan girdiğiniz zaman size bir tane link gönderiyor. O linki onaylamanız gerekiyor. Buradan sign in butonundan giriş yapabiliyorsunuz. Arkadaşlar, linki telefondan onayladım. Burada hemen burada isminizi, şifrenizi girip ad panele giriş yapabiliyorsunuz. Buradaki ad panele girdiğiniz zaman burada gördüğünüz gibi aslında bu bir token olarak çıkartacaklar ve bir ad panelin değerini burada veriyor. Burada gördüğünüz gibi arkadaşlar, bunu almak isteyenler varsa bu bir ön satış olarak satılıyor. Ya da tanıtmak isteyenler varsa buradaki affiliate programından tanıtılabiliyor. Şu anda 103.000 dolar toplanmış. Daha yeni başlayan bir proje arkadaşlar bu. Ne kadar sürecek, neler olacak, buna hep birlikte bakacağız. Burada gördüğünüz gibi Buy Now diyerek buradan satın alma şeyine girebiliyorsunuz. Satın alma paneline girebiliyorsunuz. Bu satın alma panelinde de ne kadar fazla para yatırdıysanız o kadar fazla bu kripto para birimini alabiliyorsunuz. Daha çok yeni bir kripto para birimi. O yüzden burada size neler olduğunu, neler döndüğünü anlatacağım. Şimdi ad panel dediği panel benim burada bizim araştırdığımız kadarıyla şu. Biliyorsunuz ki burada kripto paralarda ya da diğer sektörlerde reklam yapmak ya da Bu kanalları bulmak, TV kanallarını bulmak, Twitter kanallarını bulmak, Instagram kanalları bulmak, YouTube kanalları bulmak zor. Burada Adpanel'in yapmak istediği bütün kendini tanıtmak isteyen kripto para birimlerine fenomenleri birleştirmek arkadaşlar. Burada fenomenlerin tanıtım yapmasını sağlamak gibi bir niyeti var burada Adpanel'in. Bu bir ön satış. Ya olur olmaz 100 dolarlık deneriz denemeyiz. Onu siz bilirsiniz. O sizin bileceğiniz iş. Buradan Buy Now'a tıklayarak girebiliyorsunuz. Almak isteyenler de buradan alabiliyorlar. Buradan aktivitenizi görebiliyorsunuz. Buradan account'unuzu görebiliyorsunuz. Burada Buy Now dediğiniz zaman burada Buy Now dediğiniz zaman LTC, BNB, USDT, TRX ile alabiliyorsunuz. Buradan da miktar girebiliyorsunuz arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi hesaplamak için bir yer konulmuş. Burada aktivitelere baktığınızda transaction'larınızı, tokenlerinizi görebiliyorsunuz. Account'a baktığınız zaman hesap bilgilerinizi görebiliyorsunuz. Burada hesap bilgilerini buraya girebiliyorsunuz. Token balansınızı görebiliyorsunuz. Ve affiliate'de de sattığınız token başına da ödül olarak ödül tokeni alabiliyorsunuz arkadaşlar. Burada Adpanel'e bakmak isteyenler varsa ben aşağıda linki vereceğim. O linkten bakmak isteyenler varsa bakabilirler. Adpanel'in biz bir de X hesabına bakalım. Çok yeni bir oluşum olduğu için, yani çok yeni bir oluşum olduğu için burada daha iyi şekilde anlatılmış. O yüzden kesinlikle öncelikle ne olması gerektiğini öğrenmemiz lazım. Yani bu bir proje. Burada arkadaşlar topluluğu oluşturmaya çalışıyorlar. Burada topluluğu oluşturmaya çalışıyorlar. Aynı zamanda da ön satış açmışlar. Adpanel'i incelemek isteyenler reklam kısmına gelebilir. Bu kısma gelebilir. Almak isteyenler alabilir. Bakmak isteyenler bakabilir. Burada bütün linkleri bulabiliyorsunuz. Buradaki işte bizim anlatmaya çalıştığımız şey bu. Şimdi bu arkadaşlar bu arada ICO'ların tutmasındaki en büyük neden ya parası çok olacak. ICO'nun kendi içerisindeki parası çok olacak ki tutacak, ya da topluluğu çok yüksek olacak ki tutacak. Ton zincirindeki coinler gibi çok yüksek olacak da tutacak. Burada topluluğu hedef alan her proje mutlaka başarıya ulaşacaktır. Çünkü topluluktan parayı kazanabiliyor. Ama bu bir projenin zengin mi ya da yeterli sayıda miktarı ya da yeterli sayıda parası var mı yok mu bunu bilemiyorsunuz. O yüzden bu projelere yani özellikle bu projelere ufak ufak meblağlar yatırabiliyoruz. Biz genelde yani bu şekilde yapabiliyoruz. Elimizden geldiği kadar da şunu anlatmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Burada önemli olan şey Burada önemli olan şey topluluğu ele geçirmesi. Yani ad panel dediğiniz zaman insanların buraya girip ad panele kayıt olması gerekiyor. Kayıt olduktan sonra da buradan sattığı token başına da ödül alınca bu daha da yayılmacı bir duruma düşüyor. Hani ben size anlatmıştım ya, böyle bir referral coin'i çıktı. Referral coin'i bir numaraya oturacak diye. Bakın bunu anlatmıştım, hatırlıyorsunuz. Referral coin ve hala bir numaraya çıkacağını düşünüyorum ben. Çünkü burada önemli olan şey burada kitle abi, toplum. Sen toplumun alt tabanından bir çakmak çakarsan, bak ton zincirinde kaç kere yaşadık bunu. Hatta bir tanesi XM bir tanesi arkadaşlar tokenlardan bir tanesi Hamster'dı galiba. Hamster Kombat bu o token 350 milyon kişiye ulaştı. Alt tabanda 350 milyon kişiye ürün satabilseydi bu adam 3 ayda değil de 3 yılda devam etseydi Bitcoin'i geçiyordu, biliyor musunuz? Bunu anlatmaya çalışıyoruz. Burada yakalamaya çalıştığımız şey bu. ICO projelerinde bir de şöyle bir şey var. Tam bu anın öncesinde bu projelerde bir patlama olursa biz buradan karımızı alalım çıkalım diye düşünüyoruz. Burada yani referral coin'de de alt taban var. Burada da alt taban yaratmak için bir panel yapıyor sana. Olay bu kadar. Bunun referral coin'le alakası yok aynı zamanda. Referral coin ayrı. Bu alt panel ön satış arkadaşlar. Referral coin kripto para birim. İkisi ayrı şekilde burada. Buraya bakabilirsiniz arkadaşlar. Burada X hesabına bakabilirsiniz. Alt panele bakabilirsiniz. Kendiniz inceleyin. Kendiniz bakın. Mutlaka her noktasını okuyun. Her noktasına bakın ve kendiniz karar verin. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. İyi akşamlar.